Till I'm nauseous, because I will not quit. No, because I want this. Don't try to stop me now. Don't try to stop me now. Don't try to stop me now.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzda Toki'ye atlayacağız. Gördüğünüz gibi, evet gördünüz. Bir tık var kalabalık. Altımızda da var. Umarım güzel maç olur. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirim açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Oyunumuza geçelim. İyi seyirler. Bir sıyırdık. Kötü atladık. Kötü atladık. O da niye? yedi yüz metrede atladık. Bir tık geç atladık. Üstümüz dolu. Bir Mesut komiser yapmamız yok mu? Gı gı gı. Yukarı yeni, yeni adam geldi. Okey, bunu aldık. Güzel. Ver bakayım bana mermileri canım. Botları temizliyor çakallar. Temizlemişler bile. Okey, tamam. Sağ odada. Hiç ses vermiyor abi. Sürekli yatıyor böyle. Geleceğim oğlum, bekleyin. Pompalı oynamak istemiyorum. Aa, bandaj sarıyor. Demek yemiş. Nereye yattın lan? Karşı odaya mı yattın? Oh yeah. İyi oldu, iyi iyi. Sargı saralım biz de. Sonra devam ki. Nereye gidiyorsun oğlum sen? Nereye gidiyorsun? Lan! Canın az abi. Kankisini kaldıracak. Geleceğim ama bırakmam.
Oh yeah, burada güzel. Bunlar da güzel. Düştüler hava. Cam basalım abi seri. Burada beş aldık. Yanımızda hala adam var. Bula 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 bula. Okey, bunlar kapışıyor. Şimdi bir adam daha vardı abi, onu da gördüm. Hadi lobi kardeşim. Lobi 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 lobi. İyi güzel, bunları da aldık abi. Güzel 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 güzel. Burayı iyi aldık abi. Şimdi bir bakayım yine de ben. Sağa sola görebildiğim kadar. Risk tehlike gözüküyor mu? Bize bir araç lazım abi. Sonra gidelim. Evin içinde sessiz yatan biri çıkması yok mu şu anda? Av olmuyorum çünkü ben çok yapıyorum bunu abi. Çok böyle bakmadan yürüyorum. Direkt patates. Burada yatanlar oluyor abi. Şu McLaren'da falan. Buna bakalım. Demin Skull sıkıyordu bunlara. Skull acaba buraya bastım ya şu açıktan açıktan. Büyük ihtimalle bastı abi Skull bunları. Toki basmaya gelebilirler birazdan. Açıkta kalmayalım abi. Sevmiyorum ben. Adam var ya. Adam gelmiş ya. Oğlum ne ara geldiniz? Bak. Ha, verdin sesi. Aa gitti ya la. Oy, araba geldi. Yan Toki'de bunun kankisi var. Haydi abi, tepe eksikti ya. Ee, Baygın kankam nereye gitti? Kankam. Bir ekip daha geldi yalnız bu arada. Bir ekip daha geldi. Var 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 bir grozamız var abi. Aga be, susturucu attık biz değil mi? E benim o baydım kankam nerede öldü? Oladaki hala duruyor ha.
Durmuyor artık. Evet arkadaşlar, Pochinki'de on bir leş aldık. Pochinki'de lan. Bozma, çaktırma. Evet arkadaşlar, Toki'lerde on bir leş aldık. Ama şu an hala bir ekip var diye düşünüyorum. Çünkü en son bir araba daha geldi. Öyle bir ses aldım. Vurduklarım arasında değilse ki büyük ihtimalle değil. School da dolu. Oraya araba gitmiş. Benim arabamı mı aldınız lan siz? No, aferin. Burayı iyi aldık abi. De bu benim en son vurduğum adam. Aga susturucu yapmasaydı iyiydi be. O neymiş lan? Oh yeah. Çok marjinal bir tipimiz oldu abi. Aa, seni gördüm de keskinim yok bu oğlum. Yedin de neyse. Hadi neyse. Buggy geldi abi. Gel bakalım. Goodbye. Abi. Harbi gidiyorduk. Yalnız çok karışık bir oyun oldu ya. Ben sevmediğim bir oyun oldu yani. Burada yatmış gibi oldum ama. Bu arkadaşlar nerede? Bir analiz yapalım. Orada kaç kişi var? Kaç ekip var? Alandayız hala. Bu çok güzel. Alan ortası. Roza. Burada da kanka susturucu bulamadık be. Abi ben içeriye giriyorum. Çünkü ben biliyorum bu hikayenin sonunda ben yanılacağım abi. Gerek yok. Ben buradan bak bakayım abi. Çünkü beni seviyor Rezon. Oyun iyi gidiyor. Hiç oyunu böyle... Ay. Bak, bak orada beni gördü galiba. Bana bakıyor herhalde. Nereye baktın sen? Bana mı baktın? Başka yere mi baktın abicim? dört hit yedi valla. Tahminen dört. Abi o zaman şunu mu yapacağız? Ne yapacağız? Aa, geliyor harbiden he. No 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 no. Yes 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 yes. Güzel. Yanındakinin A F K kalması işimize geldi ama iyi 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 oldu da. Ne yaptı anlamadım. Yanındaki adam A F K ise eğer niye basmıyorsun? Ya da adam heyecanlandı mı ne yaptı anlamadım.
Anlayamazsınız. Beni en büyük çeken motorun yaptığı dalga köpürtmesi.
Aha, onlar da ta oradan gidiyor. Oradan bu arkama gelecekler çakallar. Belli abi, senaryo belli. Ama o hala orada.
Oy Arabik. Arabik. Tepemden korkuyorum, yalan yok. Aa, drop'a gidiyor. Aa, orada durdular bak. Yok, kayaymış o. Neredesin kardeşim? Abi yalnız çok kötü. Ben hiç sevmediğim bir oyun oldu bu. Ben nefret ediyorum bu Toki'yi çıkıp yatanlara ama ben biraz zorunlu yattım be. Bak geliyor. Oraya değil, bana bana. Arabayı hasar verdik de. O ne yaptı? Gittim durdum oraya. Kesemedim abi, kesemedim. Muhtemelen sağıma bir yere durdu galiba. Ne yaptı oğlum bu McLaren? Nerede McLaren? McLaren firar. He. Pff. Arabik. Biraz. Aa, sen adam mısın lan? No. Allah, o arabayı gözle kaçırmayacaktık abi. Şu an her türlü fel felaket gelir başımıza. He, orada bir araba var. Neyse çok ilgilenmeyeceğim. Arka tarafa bakacağım abi. Onlar bana çünkü mimlendiler. Allah şu arabayı as... Aa, nereye gidiyorsun oğlum ya? Oradan bana mı geleceksin sen? Ne yapacaksın anlamadım. Oradan benim yoklayacaksın sen. Ne yapacaksın? Korktu şimdi geri kaçacak. Ya da kulübe yatacak. Bizi şu en yakın evden karşılamam yok mu? Öne gitmem lazım sanki. Arabaya aldılar. Bana kafa atmanız yok mu? Yok. Siz yatar mısınız? Gidin oğlum, gidin gidin. Allah'a emanet olun kardeşim. Allah'a emanet olun. Drop'a gideceksiniz ha. Arabanızı alırım abi. Haberiniz orada kalırsınız. O eve gittiler. Okey. Abi artık oynamamız lazım. Oyun bitti çünkü. Alan bize aslında öndeki şeyi alabilirim. Şu kafadaki binayı alacağım abi, şu binayı. Arabamızı aşağı alalım da ne olur ne olmaz. Az önce bak McLaren gözükmüyordu. Şu an gözüküyor abi. Saçma. Saçma. Burada araba var. Onu biliyoruz. Oraya... Buraya mı geldin gele gele? Gel bakalım genç. Şu an bir tık daha bir yerde olsam iyiydi. Sağ solu göremiyorum. Bekleyeceğim oğlum. Sen benim kilimi de çaldın. Gelse bunu alırım, sonra diğerini oynarım. Alan yine buraya verdi. Kankam çıkmaz burada.
Hehe. Bana sövdü kanka bir tık. Kusura bakma ama bana sövdü, yapacak bir şey yok. Ben Toki temizlemişim, sana burayı vermem. Sana burayı vermem. Bu kankamız nerede? İnşallah binaların birinde yatmıyordur. Alan bizde ama arkamızdaki binaların biri doluysa sıkıntı. Yılan abi yılan. Biz de bir tık yılan gibi göründük ama yapacak bir şey yok. üç beş yaşlı adamsın kanka, ben sana burayı vermem. Nerede bu adam? Bence bu adam da bu binada. Ya da şu duvarların birinde. Ağaç, kaya da olabilir. Genelde de olabilir bak. O da güzel bir alternatif. Tamam, bu ev bizim, o belli oldu. Aha. Atladı. Altında yatıyor ya. Ne yapıyorsun? Yalnız yeri benden daha mı avantajlı acaba? Bilmem, daha avantajlı benden. Ne olan ha? Şşş. Abi seni alana mı öldürsem? Rushlıyorum abi. Bak bak adam da hani ses almıyor. Daha hala o içeri bakıyor. Oradan çıktım ben ama güzel maçtı. Evet arkadaşlar, on altı leş iki bin iki yüz hasarlı diyelim. Maçımızın sonuna geldik. Güzel maçtı. Fena maç değildi ama hiç sevmediğim bir tarzda bir oyun oldu. Toki'ye kilitlendik. Tam çıkacağız dedik araba geldi. Çıkacağız dedik araba geldi. Çıkacağız dedik araba geldi. Ama keyifli maçtı. Güzel maçtı. Ben çok keyif aldım. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Beğenseniz like atmayı ve kanalımda hala abone değilseniz abone olup bildirim açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ayrıca YouTube ve Nonol ve canlarımız devam ediyor. Hepinizi beklerim. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.